Evet, merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir yayınla birlikteyiz. <clears throat> Bugün biraz rahat konuşacağız. Salı günkü eğitim toplantıları veyahut da söyleşileri gibi olmayacak. Bu biraz daha işte köyümüzle alakalı, memleketimizle alakalı bir kısım güzellikleri paylaşmaya çalışacağız. Evet, size de iyi günler, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. <clears throat> Öncelikle bir hususu belirtmek isterim. Köyümüzle alakalı uzun yıllardan beri değişik kitaplardan, kişilerden, kaynak kişilerden dinlediğim, edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Tabii bu bilgiler büyük bir kısmı kulaktan duyma, kulaktan dolma diyebileceğimiz insanların anlattığı şeyler. Belki zamanında kaydedilmemiş olduğundan dolayı doğruluğu demeyeyim de belki delillendirmesi zor olan şeyler olabilir. Birçok insandan köyümüzle alakalı, etrafımızla alakalı çok şeyler dinledim. Bunların büyük bir kısmını zamanında not aldım. Zannediyorum 14-15 tane yazı oluşmuştu yıllar önce. Şu anda da onları revize edip tekrar yayınlamayı düşünüyorum. Ayrıca daha sonraki yıllarda bol bol tarihten, tarih kitaplarından ilimizle, köyümüzle, memleketimizle alakalı epey yazı okudum, okumaya çalıştım. Şimdi bunlarla alakalı da bir araya getirip sizlere bir kısım bilgileri paylaşmayı arzu ediyorum. Temel hedefimiz yeni neslimizin, yeni yetişen neslimizin bunlardan haberdar olması. En azından kendi memleketiyle alakalı, yöresiyle alakalı bir kısım güzellikleri, bilgileri duyması, bilmesi, kendisinden sonraki nesillere intikal ettirmesi temel hedefimizdir. Bir de nereden geldik, nedir, ne değildir düşüncesine ya da durumuna bir yönüyle de bir çözüm olur. Bu da temel hedeflerimizden bir tanesi. Bunu da paylaşmış olayım.
Evet, tabii tekrar başta ifade edeyim. Zaman zaman da tekrar tekrar söyleyeceğim. Bu bilgiler büyük bir kısmı insanlardan duyduğum, dinlediğim ve daha sonra da üzerine bir kısım kitaplar okuyarak pekiştirmeye çalıştığım bilgilerdir. Yeni bir bilgi çıktığı takdirde bu eski bilgi değişebilir, gelişebilir, farklı bir konuma da gelebilir. Bunu da şimdiden ifade edeyim. Evet, köyümüz, <clears throat> bahsedeceğim köy, evet, Kırıkkale ili, eskiden Keskin ilçesine bağlı idi. Şimdilerde Çelebi ilçesine bağlı olan Kepirli köyüdür. Buradan bahsetmeye çalışacağım. Ülkemizin yaklaşık ortasına denk gelir. Yani Türkiye'yi böyle işte artı gibi bölerseniz demeyelim de böyle çizgi çekerseniz yaklaşık olarak ortasına düşen bir yer. Ankara'ya yaklaşık 100 kilometre, Kırıkkale ve Kırşehir'e 60 kilometre olan bir köyden bahsedeceğim. 900 küsür metre yüksekliğe kurulmuş Behrek Dağı'nın, geçen söyleşide bahsetmiştim. Behrek Dağı'nın eteğinde güney tarafında kurulmuş bir köy. Bir dönemi itibariyle 20 küsüre kadar inmişti hane sayısı. Hatırladığım en yüksek miktarı da 80 küsür idi. Şu anda da bildiğim kadarıyla 50 küsür hane olarak devam ediyor. Yazlık, kışlık olarak kullananlar da var. Evet, öncelikle köyümüzün isminden başlayalım. Evet, Behrek Dağı'nın isminin nereden geldiğini geçen hafta bahsetmiştim. Şimdi Kepirli ismi nereden geliyor? Ondan bahsetmek istiyorum. Kepir, aslında kepir olarak öncelikle bahsetmek lazım. Li aitlik ekidir malumunuz. Kepir, kıraç, verimsiz toprak demektir. Özellikle kepir yoğun olarak toprakla alakalı yerler ve şeyler için kullanılır. Genel itibariyle de verimsiz kıraç, kıraç demektir aslında. Kıraç illa verimsiz olacak manasında değil. Suyu olmayan, sulu olmayan toprak yerlere de, ekilen dikilen yerlere de kıraç arazi, kıraç derler ve önemli bir tarım alan olarak kullanılır. Kepir ismi normal olarak oradan geliyor. Bunun birkaç sebebi vardır. Kepir isminin gelme sebebi vardır. Birincisi ve en önemlisi, o etraftaki köylere göre daha en yakın olan köy bizim köy. Dolayısıyla o civarda ki hala köyün içinde muhtelif yerlerinde de vardır. Meşe ağaçlarının sökülmesiyle, kesilmesiyle oluştuğundan dolayı kıraç olmuş. Halk arasında kıraç kelimesi çok kullanılmaz. Daha çok ekilen yerler için, ekilmeyen yerler için kullanılır. Fakat boz toprak, boz yani biraz böyle kisli toprak, boz toprak olarak da ifade edilir. Köyümüzün ismi Kepir oradan geliyor. Kepirli de kıraç yer, kıraç arazi. Kıraç arazi olması ağaçlar kesildiğinden dolayı oralar taşlık araziler açığa çıkmış, boz toprak açığa çıkmış. Etraftaki diğer özellikle Karaal, Karabucak, Köprüköy gibi köylere göre daha az verimli olduğundan dolayı da bu isim ecdadımız, atalarımız tarafından kullanılmış.
Köyümüze yaklaşık olarak 10-12 kilometre uzakta, yani Kaman tarafında Aşağı Şıh, şimdi eski adı, şimdiki adı zannediyorum İkizler olması lazım. İkizler köyünün hemen karşısında, ki atalarımızın bir kısmı da oradan gelme zaten, Kepir Uşağı beldesi vardı. Yıllarca orada durmuşlar. Orası da bu adla anılıyor. Türkiye'de ülkemizde 4 tane Kepirli köyü var idi. 1993 yılından 2003 diye hatırlıyorum yılına kadar Kepirli Köyü Bitlis'in Hizan ilçesinin Nurs eski adı köyü Kepirli idi. Fakat 2003'te zannediyorum değiştirildi adı. Kepirli iken tekrar Nurs oldu. Bunun dışında Urfa'nın hemen yaklaşık bir 10-12 kilometre merkeze bağlı Kepirli Köyü vardır. Oldukça büyük bir köy. Göbekli Tepe'ye giderken bir köy. Oraya gittim o köye. Bir de Mersin'in, yanılmıyorsam o da merkeze bağlı. Oraya gidemedim. Bir de orada Kepirli Köyü var ve üçüncü köy de bizim köy. Bunun dışında Kepir ismi soyadı olarak özellikle Türkmenler, Yörükler arasında soyadı olarak, belde adı olarak bol miktarda var. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde, özellikle Orta Anadolu ve Ege bölgesinin iç kesimleri, Aydın, Nazilli, Aydın, Denizli ve Afyon civarında, Eskişehir civarında ad olarak da çok miktarda kullanılıyor. Özellikle biraz böyle dağın eteğinde olan yerler için yoğunlukla kullanılan bir yer. Evet, kısaca Kepir ve Kepirli buradan geliyor. Köyümüzün kuruluş yerleri ilginçtir. Normalde biz batıya doğru gitmeyi seven bir milletiz ama bizim köy biraz doğuya doğru gitmeyi seviyor. Temel sebebi de şudur. Köyümüzün şu andaki bulunan köyün, yani camiyi merkez olarak kabul ederseniz, şu andaki bulunan köyümüzün yaklaşık olarak 3-4 kilometre uzağında, yani batı tarafında Delikli Kaya diye bir yer var. Çoğu arkadaşımız, işte yaşı benim gibi olan ya da benden daha küçük ya da daha büyük olanlar bilirler. Delikli Kaya diye bir yer var. Böyle hemen dağın eteğinde, yani yaklaşık olarak 900 küsür metre yüksekliği, dağ 1500 metre kabul ederseniz 900 küsür metre yüksekliğinde kocaman bir taş. Yani böyle bir devasa, bilemiyorum kaç yüz ton civarındadır. Bunun batıya bakan tarafı oyulmuş. Tabii yontma taş devrinden kaldığını tahmin ediyoruz. O da milattan önce 2000-2500 yıllara kadar çıkabilecek bir yer. Bu Delikli Kaya'nın hemen altında 3 kat şeklinde koca bir alan. Ben tam saymadım ama bir dönemde saydığım kadarıyla 50'den fazla bir yerde, 70 civarında bir yerde, belki 30-35 tane de altta olmak üzere o iki derenin arasında, Kurudere ile Çukurkuşla Deresi'nin arasında oldukça geniş bir Yerleşim yeri diyeyim ben. Devasa taşlar, tonlarca büyüklüğünde taşlar, böyle 50 metrekare, 100 metrekare alanlar çevrilmiş. Muhtemelen eski evler, bahçeli ya da bahçesiz bir şekilde ama bitişik nizamla yüzlerce ev var. Köyün muhtemelen milattan önceki yerleşim yeri orası. Milattan önceki yerleşime çok müsait. Arka taraf dağ, ön taraf ve yan taraf, her iki tarafı korunaklı bir şekilde dere. Yani o dönemdeki en büyük amaç güvenlikti. Malumunuz gerek o dönemde yaşayan ne tür hayvanlar varsa onlardan, gerekse diğer insanlardan korunmak için. İşte şu anda tabii derelerde çok su kalmadı. Kuru dere kurudu zaten adı üzerinde. Bizim orada derelere özde denir. Kuru özde derler oraya. Çukurkuşla Deresi de yıllarca suyu akıyordu ama artık o da kesilmiş vaziyette. İki derenin arasında kocaman bir köy. Evet, bizim köy işte bu yerleşim yerinin. Burada bu dediğim yerde bol miktarda çanak çömlek parçaları bulundu. Yerleşme oldukça müsait. Etrafında bol miktarda çeşme vardı. Ve bu Delikli Kaya dediğimiz yerin bir 5-600 metre altında Çukurkuşla tarafında ben orayı hatırlıyorum. Gittim gördüm de devasa bir han vardı. Daha sonra onlar davar hanı olarak kullanıldı ama asıl önemli olan orası koca bir handı. Bunlar da hanlara da geleceğim. Koca bir han vardı orada. Yine bu Delikli Kaya'nın kuzey tarafında o Çukurkuşla Deresi'nden yukarı doğru yaklaşık olarak 1,5 kilometre falan çıkınca hemen hemen dağın şu anda rüzgar türbinlerinin olduğu yere denk gelir. Oraya çıktığınız takdirde orada da onu da iyi hatırlıyorum. Daha sonra taşlarını götürdüler. Kocaman orada da bir han vardı. Bu hanların olduğu o arada geniş bir yerleşim yeri var idi. Belli yani hala kazı yapılmadı. Hala kazıldığı takdirde çok şeylerin çıkacağını eminim, düşünüyorum. Evet, köyümüz nereye kuruluyor? Köyümüz bu Delikli Kaya mevkiinden yaklaşık 1 kilometre. Şu anda Çukurkuşla'nın olduğu belde diyeyim. Oraya affedersiniz Gavuroğlu'nun Dölek derler. Gavur'un Dölek de derler. Bunu niye dediler? Bu da uzun bir hikaye. Oranın hemen doğu tarafında hala yeri durur. İlk yerleşen ecdadımız yani 4 nesil öncemiz oraya yerleşiyor. Oralar tabii şu an itibariyle taşlık ve düz arazi gibi gözükse de siz böyle bir 200-300 yıl önce düşünürseniz oraların çok geniş pelit ağaçlarla, palamut ağaçlarıyla, meşe ağaçlarıyla dolu olduğunu da az çok tahmin edersiniz. Orada yerleşilen yer böyle bir yaklaşık 100-120 metrekare 3 tane, şu an itibariyle 3 tane, geçmişte daha fazla olabilir. Çünkü arazi çok müsait, orada yerleşmeye müsait.
Orada bir yer var, yerleşim yeri var. İşte köyün ilk yerleşenleri, evet, Veziroğulları denilen aile ki şu anda sülale devam ediyor köyde ve Ankara'da. İlk yerleşim yeri orası. Tahminen köy kütüğündeki deftere ve biraz da büyüklerimizin anlattığına göre Veziroğulları, evet, köken itibariyle Köprüköy'ünden gelmedirler. Zeybekler de denir. Zengin bir sülale, orada kervanları olduğu ya da büyük arazilerinin olduğu ve Kepirli Köyü'nün o kısmını da çiftlik olarak kullandıkları rivayet edilir. Ben bizzat o ne diyelim sülalenin önemli Süleyman amca, Allah rahmet eylesin, onu da dinlemiştim birkaç defa, başkalarından da dinledim. Onun anlattıkları çerçevede Veziroğlu, Fazlı Bey veya Mustafa Bey, Mustafa Fazlı Bey olduğu da söylenir. Oraya 1800'lü yıllarda geliyor. Yani köyümüz yaklaşık olarak 200-220 yıllık bir köy. İlk yerleşim yeri orası. Oraya geliyorlar. Muhtemelen koyunları, davarları bol olan bir sülaleymiş. Yıllarca da öyle idiler. Bol olan bir sülale, yerleşim yeri müsait, hemen aşağı tarafı ve yan tarafı dere. Bu sülalenin arazilerinin o benim yerleşim yeri diye tarif ettiğim yerin hemen yanında olması da bu ifadeyi güçlendiriyor. Orada ev olduğunu da az çok hatırlarım ama tabii çok teferruatı da bilmiyorum. Daha sonra bizim dedeler geliyor. Satılmışlar derler bizim sülaleye. Onun da hikayesi uzun, ona sonra gireceğim. Satılmış koca dördüncü dedemiz oraya geliyor. Onların hemen yan tarafına oraya yerleşmiş oluyor. Köyün ilk kuruluş yeri burası. Yani şu andaki camiyi baz olarak alırsak 1,5 kilometre batı tarafında. Daha sonra köy şu andaki bulunan köyüm, şu anda bulunan köyümüzün yerine, yani ortadaki derenin aktığı yerin kenarına geliyor. Eskiden evler, şu anda biraz daha değişti. Tabii nispeten dağılmaya başladı. Eskiden evler bitişik nizamdı. Yani birbirine bir sülale komple birbiriyle bitişik bir şekilde devam ederdi. Hala bazı sülalelerin evleri birbirine bitişik şekilde devam ediyor. İşte karşı tarafta bir sülale, işte Veziroğulları sülalesi. Hemen onların yan tarafında bizim Satılmışlar sülalesi. Sol tarafta efendim Darçınlar sülalesi. Üst tarafta Kalemderler sülalesi gelip yerleşiyor. Hacı Hasanlar hemen yan tarafta bitişik nizam olarak devam edip gidiyorlar. Köyün daha sonra buraya gelen Şahanlar, şu andaki üst tarafta evleri bulunan, yan yana bulunan, onların iki yerden, ben tapu kayıtlarına göre Kama'nın Sarıömer köyünden, ki bizim kökenimiz de oradır, Sarıömer köyünden geldikleri, fakat kendi ifadelerine göre de bir kısımlarının Köprü köyünden geldiğini söylüyorlar. Tapu Sarıömer'den geldiklerini, fakat kendileri de o taraftan geldiğini, belki gitmiş oradan gelmiş de olabilirler.
Bu da ayrı bir mevzu. Eğer farklı bir bilgileri varsa bilmekten onur duyarım, memnun olurum. Evet, köyümüzün yerleşim yeri olarak bura. Köyü önemli kılan nedir? Köyü en önemli kılan şey İpek Yolu'dur. İpek Yolu Kama'nın Kalehöyük, şu anda Çığırgan köyünde Japon bahçesi, Japonların kazı yaptığı yer olarak bilinen yerden. Tabi o dönem itibariyle üst taraftaki şu andaki mevcut yol değil, aşağı tarafta Karakaya tarafından geliyor yol. Karakaya üzerinden yaklaşık olarak bizim köye, yani o Kalehöyük dediğimiz yer 30-32 kilometre filandır. Oradan Aşağı üzerinden Karakaya o taraftan gelir ve doğruca Müsellim köyüne. Müsellim köyü bizim köye yaklaşık olarak 1 kilometre kuzeydoğumuzda bulunan bir köy. Müsellim askeri garnizon demek. Orada büyük bir, yani o dönemde büyük bir kale vardı. Yüce Hisar dedikleri, Hisar dedikleri kale, Ahmet Dede Kalesi dedikleri bir yer vardı. Şu andaki su deposunun olduğu tarafta. Orası askeri garnizon, aynı zamanda gözetleme kulesi. Müsellim Osmanlı'da bir askeri birlik. Daha çok böyle yaya birlikleri, yani kara birlikler olarak değerlendirebiliriz. Oraya gelirlerdi. Oradan da o Müsellim köyünün alt tarafından, şu andaki mezarlık tarafından, yani Müsellim'in mezarlığı tarafından Gediğin Ağzı derler oraya. Hatta ben eski yolu hatırlıyorum, yani hala birazı duruyor. Oradan yol ikiye ayrılırdı. Bir tanesi Konur kasabasına giderdi, aşağı arkadan aşar. Bir diğer tarafı da bizim köyün o tarafa doğru gelirdi. Müsellim ile bizim köy arası yaklaşık 1 kilometre, hemen hemen ortasına yakın bir yerde. Şu anda tabi orası bir dönemde taş ocağı olarak kullanıldı. Bu dediğim han tamamıyla ortadan kalktı. Orada böyle iki tane, ben iki tanesini hatırlıyorum. Eskiden daha fazla olabilir. İki tane koca han vardı. O han işletildiğini büyüklerimiz bize anlatırlardı. Ben koca koca duvarlarını, yani gördüğüm dönem itibariyle bakarsanız şekli ve şemaili de böyle biraz kiliseyi de andırıyor idi. Tabi sonra yıkıldı oralar. Koca bir han vardı orada. Bu hanlar bazı zaman daha sonraki dönemde davar ağalı olarak da kullanılmış. O da bilginiz olsun. Halkımız arasında bu davar ağalı olarak biliniyor olabilir ama asıl oralar hanlardır. O İbo'nun suyu diye bilinirdi orada. Orası tarihi eserlerin olduğu bir yerde. Hatta bir kısım aile veya da kişilerin oralardan bir kısım gömüler buldukları rivayeti de vardır. Çok konumuzla alakası, yani en azından benim alakam yok. Oradan gelir bizim köyün üst tarafından Dağdağan dediğimiz Dağdağanlı. Dağdağan çıtlık demek. Çıtlığın resmi adı Dağdağan'dır. Dağdağanlı'dan Sabri amcanın suyunun oradan Oradan yukarıda bahsettiğim Çukurkuşlu'nun üst tarafındaki hana giderdi. Hanlar tabii o dönem itibariyle yolcuların, kervanların konakladığı yer. Ben büyüklerimin birçoğundan bu hanın veyahut da bu yolun, kervanın kullanıldığını bizzat duymuşumdur. Babamdan da defalarca dinledim. Hatta orada mahsur kalanların gelip gittiğini de rivayet ederdi. Bu yol kullanılıyor. Bu yolun yaklaşık olarak kullanılıyor derken biliniyor yani yeri. 4-5 kilometresini bizzat ta Sakızlı'nın kafaya kadar gitmişimdir. Bu yolu az çok biliyorum. Yolun muhtelif yerlerinde böyle bir 5 kilometre, 3 kilometre yani yolun sertliğine göre hanlar var imiş. Şu anda tabii bunların büyük bir kısmı maalesef bir yönüyle kalmadı. Bu yol bizi, yani İpek Yolu'nun Kayseri'den Ankara'ya giden kısmı bizi köyü güçlü kılmış ya da yol uğrak yeri haline getirmiş. Gelenler gidenler çok olmuş. Bu nedenle bu İpek Yolu'nun bu kısmının, bu güzergahının etrafında yerleşim yeri çok. Mesela İbo'nun Çeşme dediğimiz yerde etrafta bol miktarda yine çevrili yerler, ev olarak kullanıldığını tahmin ettiğimiz yerler bulabilirsiniz. Yine hemen o Dağdanlı'nın hemen altında kocaman çevrili yerler bulabilirsiniz ki duvarları yıllardır hala birkaçtan bir belli bir kısmı hala duruyor. Görebilirsiniz yani. Bu nedenle bu İpek Yolu'nun kenarı bol miktarda yerleşim. Kalıcı yerleşim olan yerler de var. Çünkü taşlık varsa, çevrili bir yer varsa bu kalıcı yerleşim yeridir. Muhtemelen gelip gidip böyle kısa süreli kaldıkları yerlerde var. Evet, köyümüz hareketli bir yol üzerinde olmasından dolayı. Bir yoldan daha bahsetmek isterim. Köyün alt tarafında, <clears throat> yani şu anda güney tarafımız diyelim, Karaal, eski Karaal yolu üzerinde Çatal'ın Bekir'in yerler derlerdi oralar. Hatta orada epey büyük bir mezarlık vardı. Zamanla işte yol ve diğer şeylere gitmiştir. Muhtemelen çok büyük bir yerleşim yeri var. Hatta ilginçtir, oraya muhtemelen sıcak su da olabilir. Ilıca derler oraya. O şu andaki Kırıkkale, şu andaki Ankara Kırşehir yolu üzerinde. Oraya Ilıca derler. Orada da çok yoğun yerleşim yerleri olduğu gözüküyor. Çünkü koca koca taşlar var. Ilıca olduğundan dolayı da sıcak su. Sıcak su da olabilir. Efendim içme, temiz, nezaketli, sağlığa şifa gelen, şifa veren su da olabilir. İkisi de mümkün. Sıcak su olma ihtimali kanaatıma göre daha yüksek. Çünkü orada çok eskiden değirmenler olduğunu, hatta yeri bir tanesini de az çok biliyorum. İki tane su değirmeni oldu. O kadar çok su geldi. Su değirmeni oldu rivayeti de var. İnsanlar oraya işte buğday veya bulgurunu öğütmeye gitmişler, gelmişler. Şimdi oradan yani İğdebeli'nden gelen yol şu andaki yol değil. Şu andaki yolun ne diyelim biraz daha böyle kuzey tarafına düşüyor. İğdebeli'nden gelen yol bizim köyün güney tarafı olarak düşünün. Güney tarafından aşağı doğru Karal'a doğru gidiyor. Hatta ilginçtir. Yıllar önce yazmıştım bunu. Atatürk Ankara'ya gelirken o 1919 yılında 27 Aralık'ta zannediyorum Ankara'ya geliyor. İşte o dönem itibariyle O dönem itibariyle bu yolu kullanıyor. O dönem itibariyle bu yola geliyor, bu yoldan geçiyor. Bu nedenle oraya büyüklerimiz Atatürk yolu, Atatürk'ün geçtiği yol derlerdi. Yıllarca bu yol kullanılıyor. Şu anda yol hala devam ediyor. İşte traktörlerin, işte biçer döverlerin gelip gittiği bir yol olarak kullanılıyor. Fakat öyle tabii aktif, çok aktif bir yol değil. Tarla için kullanılıyor, ekim için kullanılıyor. O yol bir trafik kazası oluyor. Büyük bir trafik kazası, artık ne yılını tam bilmiyorum. Fakat büyüklerimizin anlattığına göre büyük bir trafik kazası oluyor ve o yol iptal ediliyor. Daha sonra şu andaki mevcut Kırşehir-Ankara yolu yaklaşık 1-1,5 kilometre aşağı tarafa alınmış oluyor. Bu yönüyle <clears throat> yolun olduğu yerler daha çok gelişmiş, daha çok böyle gündeme taşınan yerler oluyor. Köyümüzün <clears throat> yollarla, hanlarla alakalı kısmı bu. Evet, köyde bitişik nizam evlerden bahsetmiştim. Köyün ilk camisi tabii cami, okul, çeşme, bunlar köyün ortak ne diyelim buluşma mekanları. İlk camisi şu anda Cafer Yolcu'nun, Allah rahmet eylesin, Cafer amcanın hemen evinin yan tarafında. Onun da duvarının birazını hatırlıyorum. Bizim evde, yani daha doğrusu bizim derken de üçüncü dedemin evi oluyor. Yerleşim yeri de hemen oraya işte 50 metre yakınında. Oraya gelip ilk camiyi kuruyorlar. Dolayısıyla bitişik nizam olarak düşünürseniz hemen hemen herkes 150 metre yürüyerek ulaşabileceği bir yer. Daha sonra işte şu andaki bulunduğu yere gelmiş oluyor. Evet, köy kısaca, yani gerek köken itibariyle, kökenden kastım kelime malum topraktan gelme. Evet, köyümüzün <clears throat> etrafı birçok, ben yani yüzlerce diyebilecek kadar hatırlıyorum. Birçoğuna da gittim. Duyduğum her tarafa da ulaşmaya çalıştım bu manada. Bol miktarda küp var. Yani bir dönem itibariyle diyebilirim. Gerçi bizim insanımızda çok böyle küpleri sağa sola gömmek gibi bir alışkanlık yok ama muhtemelen oralarda yaşayan Ermeniler ya da Rumlar olabilir. Kuvvetle muhtemel Ermeniler olabilir. Her bağın içerisinde küpler var. Bizim kendi bağımızda da biliyorum hala duruyor. Kocaman küpler var. Yani 1-1,5 metre. Hatta bizim Nur amcanın da bağın şeyin tarlasının içerisinde ne diyeyim size böyle bir 4-5 metre genişliğinde var diyebilirim yani. Kocaman bir küp hala duruyor. Mezarlığın hemen yanındaki tarlanın küçük kısmının ortasına yakın bir yerde duruyor. Bizim evin hemen alt tarafında yaklaşık 2 metre yüksekliğinde koca bir su küpü vardı. Hala yarı yarıya duruyor. Yarısını kırdık. Yarı yarıya da duruyor. Şimdi bol miktarda köyün özellikle güney tarafında şu anda <clears throat> tarlaların ve bağlar çok kalmasa bile bağların olduğu yerlerde bol miktarda Ben su küpü diyeyim ama şarap küpü de olabilir. O dönemde yaygın malum Ermenilerde şarap, vaftizler filan da onlarla yapıldığından dolayı yoğun bir şekilde kullanılıyor. Muhtemelen o tür bir durumda var. Bol miktarda küp var. <clears throat> Yine köye su gelirken biz de çalışmıştım orada da hemen köyün o şu andaki su deposunun olduğu yere yakın bir yerde küçük bir çocuk mezarı, hatta saçları filan olan, kemikleri filan olan birileri bulmuştu yani işte bulanlar da yaşıyorlar. Kendilerinden dinleyebilir, sorabilirsiniz. <clears throat> Orada hala mezarlıkların olduğu, işte bizzat küçük küçük paralar, özellikle mesela kendim de Roma parası bulmuştum. Romalılara ait, o Roma rakamlarıyla yazılı Romalılara ait paralar, kemikler, efendim taşlar, taş parçaları bol miktarda bulundu. Hala da bulan vardır. Bu da oldukça hareketli çünkü ticaret yolu üzerinde olduğu için ister istemez bir sürü gelenler gidenler olmuştur. Evet, kısaca köyümüzün genel olarak yapısı bu. Genel olarak diyorum yapısı. Evet, bol miktarda meşe palamut, o daha özellikle meşe ağacı, meşe palamudu diyorlar ya, bizim orada daha çok pelit ya da palıt derler. Özellikle koyunlar için çok iyi besleyici bir şey. Toplanır, yakılır, efendim ağaçları kesilerek yakılır, odun olarak kullanılır. Son yıllarda askeri bölge ilan edildiği için artmaya başladı ağaçlar. Çok güçlü bir şekilde artmaya başladı. İyiler şu anda da, daha da güçlenir umarım. Bunun yanında, bunun dışında köyümüzde bol miktarda bir dönem itibariyle, şu anda tabii eski şeyi kalmadı. Badem ve kayısı çok miktarda yetiştirilir idi. Ceviz ağacı bol miktarda var. Şu anda tekrar bir atılıma da girdi köylülerimiz. Eskiden köyde bir çocuk doğduğu zaman onun adına bir tane muhakkak ceviz ağacı dikilirdi ki bizim evde hemen hemen herkesin bir tane ceviz ağacı vardı. Bir ceviz ağacı dikilirdi. Onun nasibine dikilir. Onun işte büyüsün, onunla beraber büyüsün düşüncesiyle. Bunun yanında elma, erik bol miktarda var. Erik biraz daha yöreye has, güzel bir tadı lezzeti olan. Bunun dışında bağ çoktu eskiden. Çok miktarda bağ vardı. Üzüm bağları vardı. Günlerce kesmesi, işte üzüm pekmez yapılması, ağda yapılması filan sürerdi. Fakat şu anda çok eskisi gibi kalmadı. Son olarak bitiriyorum. Tabii ki köyde yapılacak işler çoktur. Fakat ağaçlandırmaya yönelik çok ciddi bir gayret gerekiyor diye düşünüyorum. Güzel bir planlama yapılırsa çok şey de değişebilir. Son yıllarda köye müthiş bir dönüş başladı. Özellikle emekli olup gelenler ya da emekli olmadan efendim gençlerden bol miktarda arazi alıp veyahut da eski arazilerin üzerine ev yapanlar çoğaldı. Bu iyiye işaret. Umarım tekrar farklı bir kalkınmaya, köy kültürünün yeniden o dayanışmanın, o güzelliklerin yeniden ortaya çıkmasına, gelişmesine vesile olur. Efendim katılımlarınız için çok teşekkür ederim. Köyle alakalı videomu Bir iki daha ilave edeceğim. Buradaki temel amacımız yeni neslimize veya bir kısım insanlara, gidip göremeyenlere kendi memleketimizi, kendi memleketlerimizi, başkaları da başka köyler ya da beldeler için bu hazırlıkları yapabilirler. Hiçbir mahsuru yok. Bunlar belgedir, yaşaması lazım. Bir kısım insanlara bunların intikal ettirilmesi lazım. Salı günü inşallah bekleriz müsait olanları saat 21'de. Salı akşamı böyle içeriği değil de dışarıyı memnun etmekle alakalı konuşacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.